Arkadaşlar sizlerle var. Hobo oynuyoruz. Dev bir hayvan, öküz olmak oyuna. Bildiğiniz öküz oluyoruz oyunda. Hemen başlayalım oyunumuza. Hemen easy modda yapayım çünkü çok iyi değilim oyunda. Bir şöyle bir ayarlama yapacağım. Okuyamadım, kusura bakmayın. S. Geç geç geç. A falan filan. Lan dur. Lan dur bir. Heh. Yemeğe mi kalkıştın sen? Gel buraya. Tak tak tak. Tüküremiyoruz daha değil mi? Koş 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 koş. Şunu al. Bak şimdi. Ne evet. Ya. Bak kafana geçiririm bir tane. Bak bak bak. Hadi dön oraya, hadi dön. Hadi dön, hadi dön. Kafasını kafasına, kafasına kafasına, kafasına kafasına. Kafasına kafasına, kafasına kafasına. Aha. Kaç kaç. S, A, S tamam.
A, A, S.
A, A, S. A, A, S. A, S. A, S. A, A, S. A, A, S. Ben şuradan şunu alayım. Ne yapıyorsun? Şu posterdeki şeyi görmemek için şey yapıyorum. Lan sen kime sprey sıkıyorsun lan? Neyse, burada ne yazıyor? Ters o. Hiçbir şey anlamadım ama o orta parmağı görmedim değil. Cenab-ı gel buraya, gel gel. Bak gel buraya gel. Sat moç. Gel. Gel gel. Gel gel. Gel gel buraya. Hı, tamam. Ne geldi? Sümük. Budur. Sümük. Yani iki elementi öğrendim. Ben son pislik bükücüyüm. Za. <laughs> S S S S A S S A S S A. Bu benim babam. Kötü baba. Kötü baba. Kötü baba. Kötü baba. <laughs> Biz bir öküzüz. Hot dogs. Güzel sosisli sandviçi beğenirim. Abi bana bir tane ucuz olanından ver. Yanında para yok ya. İşe kabul eder misin? Sen salaksın ya. Şuna. <laughs> Gel buraya gel. Çocukların kafasına şey yapmak kadar sevdiğim şey. 2-1. <laughs> Annesi beni dövecek. Gel gelme gelme gelme. Kuçu kuçu. Gelme kuçu kuçu. Gelme kuçu kuçu. Lan sen nasıl çocuksun ya? Ben olsam direkt ana avrat dalardım bunu. Koş koş koş. Senin kafana o kadar şey yaptım. Devam ediyoruz arkadaşlar. Daha demin adamlar geldi falan filan. Bayağı bir dayak yedik ama canımız yeniden sıfırlanmış şansa gel. Daha demin videoya gelmeden önce adam burnunu karıştırıyordu. Onu gördüm. Yeni combo. Nasıldı? Nasıldı? Ha, Ezgi bir tane çocuk öldürdü. Gel buraya. A, S. B. A, S. A, S. Y, A, S. A, S. Ha, A, S'ymiş. Hadi. Kombolu saldırı.
Dayı.
Selamun aleyküm dede. <laughs> Bildiğin geğirikten dövdüm onu. Polis amca sana bir şey yapmayacağım. Ya da yapacağım. Gel buraya.
Oho, komba.
Uçan göbüş saldırısı. Bak bak bak.
Sigara diyorsun.
<laughs> Sırf geğirik ve tükürükle öldürüyorum. <laughs> Pardon arkadaşlar, hapşırdım. Hemen şunun ağzını burnunu kıralım. Evet. Hoppa. Tak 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 tak. Sırf yumrukla döveceğim seni. Tak. Bu komboyu çok seviyorum. Çekil. Çekil şuradan. Gel buraya. Gel.
Ben nereye gidiyorum?
Öldü.
Öldü. Tükürüğümle öldürdüm yine.
<laughs> Ya şunu al.
Yine günün kahramanı tükürük oluyor. Ezgi sus. Yine günün kahramanı tükürük oluyor. <laughs> Welcome to ne yazıyor lan? Stoner Park. Ne yani? Taşçı. Taşçı Park mı? Taşçı Park'a hoş geldiniz. Lan?
<laughs>
Ne içiyoruz lan orada? Lan? Sigara içmek kötü bir şeydir. Sigara içmek kötü bir şeydir.
Sen sanki hiç...
Ben küçükken
<laughs> Hayır, oradaki oynadığın çocuk.
döverim bak sana.
<laughs>
Oğlum ben daha 10 yaşındayım mal.
Ya hayır. Oynadığın çocuk. Şu.
Oynadığım adam içmez. Şu hobo kafalı salak. İçmez tabii ki de. Onu çünkü ben yönlendiriyorum. Bu adam var ya, çocukken Yeşilay Kulübü'ndeydi.
Nereden biliyorsun?
Bilmem.
<laughs> Nereden?
Ne yapayım çocuk o da Çocuklar Kulübü'ne yazılmış herhalde.
Tavsiyene mi?
Yeşilay Kulübü'nden atılıp.
Sen de mi orada?
Ooo.
<laughs>
Zekalı. Ha, 11 yaşındayım diyor.
Anladık da işte ona diyor.
Sanırım daha demin yanlışlıkla 10 yaşındayım demişim ben.
11.
11 mi dedim?
Yani. <laughs> Ya 11 anlamında.
Gel buraya, gel buraya. Topunuzu patlatırım. <laughs> Topunu keserim diyecektim.
Topuna bakalım.
Neyse. Çaktırma.
Topuna dedim ki topunu al.
Topunuzu keserim. Lan oha.
<laughs> Nasıl bir saçma bir şey oldu ki?
Dur öküz. Topunuzu keserim bak. Topunuzu keserim bak.
Size İngilizce
Topunuzu keserim.
öğretmeni size öğretmeni söyleyecek.
<laughs> Neymiş yeni combo?
<laughs>
Ooo. Pit gücü. Park Life. Nara nara na. <laughs> Nara nara na. Park Life.
<laughs> Ne oldu sandım oyunu?
Oo, bu daha demin dövdüğümüz adam değil mi lan? Şimdi bankta mı uyuyor? Bak. Bekle. Bunun için size
Babamız, o bizim dayımız.
şimdi selamun aleyküm diyeceğim.
Abi o bizim dayımız.
Selamun aleyküm.
Kötü dayı, kötü dayı.
Noel dayı.
<laughs> Ne diye izleyenler varsa yorumlara.
Ey Noel dayı. Salak tabii ki de diyorlar.
<laughs> Belki gidiyorlar.
Sen Noel dayısın, Krovir ayısın. Gözünü yalayan sen bir salaksın.
Aa.
Gücü, pıt gücü, pıt gücü.
Pınar dayısın, fakir ayasın, gücün yetmiyorsa vur vur diyorsa. Kimse durduramaz beni.
Hiç kimse Ezgi'yi susturamaz ki.
Durduramaz beni. Hele sen kimsin ki? Sıkıysa gel vur hadi.
Ne? Ben de geçen gün silahla kafasına sıkmıştım.
Dündü o.
Bugün.
Dündü. Aa, bugün müydü?
Ne?
<laughs>
Salak bugün cumartesi olsaydı bari.
Abi tişörtümü gördün mü?
Lan.
<laughs>
Salak mısın sen? Şunu yumrukla döveceğim. Ya da şu komboyla.
Çocuk. Daha çocuk olduğunu yeni anlıyor tişörtünden hatta.
Doktor! Lan.
<laughs>
Doktor!
Çocuk senden kaçıyor.
Doktor! Devam ediyoruz arkadaşlar. Yine bir baskın oldu. Hoş geldi. Şimdi şu Simpson'lı çocuğu dövüyorduk en son. Artık yeter ya. Böyle bir komboyla almak istiyordum ama bana başka çare bırakmadım. Gel buraya. Lan. Bu hiç olmadı. <laughs>
Ana, ana.
Şok, şok.
Ne yapacağım biliyor musun? Onun kafasını açacağım.
Sus. Bana patronluk taslama.
Dedim ama yoksa ona mı?
Sana dedi.
<laughs>
Oğlum. O kadar iş adamı olmuşsun, bari bir kendine araba al.
Arkadaşlar sonra bir tane daha video çekeceğiz.
Ne videosu lan? Şaka. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Pis salak. Aa, zenci.
Size sürpriz olacak hangi video çekeceğimiz.
Zenci. Salak. Ne sürpriz?
Sana da söyleyeceğim. Söyledim ya. Unuttun mu?
Hayır. Bu ne?
İntikam. Daha bugün söyledim. Hatta daha demin.
Koca dedikçiyor.
Erimiş bu.
Yasa. Ooo, kusmuk gücü.
Ben de A sağ dedim.
Pıt yaptım. Aa Pikmin. Ne yapıyorsun Pikmin?
Tamam. <laughs>
Reklam yapmıyoruz. Koçum reklam yapmıyoruz dedik ya.
Yapıyoruz.
Ya reklam yapmıyoruz dedik ya.
Yapıyoruz.
Pis reklam. Seni tokatlayacağım. Asa asa asa. Bak.
Oso.
Ağzına. Ben senin ağzına tükürürüm.
Oo. Ya köpek. Keşke biz de 3 kişi olsak.
Lanet olası keçi.
Değil mi?
Keçi dedim.
Asa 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 asa.
Ya. Bizim güzel mi? Çete. Aa.
Oh tamam.
Ay başım ağrıdı.
Tipe bak. Şu tipe bak Allah'ını seversen şu tipe bak.
Neye benziyor biliyor musun?
Neye?
Şimdi sana söyleyeceğim. Şiş var ya. <laughs> İşte onun kız anne.
Tek elçi sarı olur.
Hayır bu da yeşilci.
Aa, no. Hemen al. Adamların kafasına fırlatacağım, hemen al.
Tada!
O çifte.
Kafama geldi sandım. Ay kafama geldi sandım.
Çifte saldırı.
Bir şey biliyor musun? <laughs>
Bak bak bak. Süper saldırı. Random saldırı.
Tamam sen istedin. Ben de sana.
Random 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 saldırı. Random random random.
Tükürme. Öldük bak senin yüzünden.
Asa.
Ya boş boş yere tükürüyorsun. Ver şu.
Bak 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 bak.
Ya sen de kimsin?
3, 2, 1. Tak.
Yapma. Yapma bana bunu.
Asa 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 asa. Asa asa. Oo, kusmumla öldürdüm. Kusmumla öldürdüm.
Ya bana öldürme.
Niye?
O kız. Benim gibi bu kız ya. Ay hadi de beni öldürme.
Ne yapalım oyunu geçmek için?
Kaka.
Oha oha oha.
Ne?
Pasiket.
Kaka mı yapıyor?
Şimdi gör.
Asıl.
Sıçmak zamanı.
Ya ayağım kaşınıyor. <gasps> Kuş.